Aha lan işte burada burada. İşte burada ya.
Hayırdır siz yine ne yapıyorsunuz ya?
Lan kayınoğlan ünlü bir büyücü getirdim, dokunduğu yeri ateşliyor.
Nere? Bura mı?
Bu kim ulan? Üstümüze ışık atı. Kamil abi. Tanıyor musun sen bunu? Allah için söyle baba, bu ışığı nasıl çıkardı?
Ya sizin değişik işleriniz hiç bitmez mi?
Bitmez. Gördüğün gibi dokandığı konuşuyor.
Hadi benim şu koyunu konuştursun da bir bakayım bakalım.
Konuştur yiğidim.
Şu mu?
Bana dokunmayın.
Allah Allah. Hadi benim şu köpeği konuştursun.
Şu köpek mi?
Ya sahip bu değişiği başımdan al.
Lan hepsini konuşturdun. Şu benim kurbanlıkları da konuştur be.
Kurbanda satılmak istemiyoruz.
Ulan bu senin adam bayağı yetkiliymiş be. Yeter gayrı.
Ya senin buralarda bir tane eşek vardı. O nerede? Onu da konuşturalım.
Getirin hepsini konuşturun. Benim için fark etmez.
Ya yok ya, onu konuşturmayalım.
Niye lan niye? O da konuşsun bakayım, o ne diyor?
O konuştu mu çok yalan üfürüyor. Onu konuşturmaya gerek yok.
Ulan kayınoğlan sen var ya ne üçkağıtçısın.
Abi benim iş bittiyse ben gideyim artık.
Yok ya, daha biter mi? Seninle daha çok işimiz var. Haydi gidelim.
Ne oldu ya? Gönder gayrı adamı. Ne işimiz var başka?
Daha dur. Bu adam yalnız konuşturmayla kalmıyor. Yalanları da çözüyor.
Ya boş ver adamı, gönderelim. İşi vardır onun. Bu işine falan vardır.
Var var. Biliyorum onu daha nerelerde kullanacağımı.
İyi haydi gidelim bakalım, ne yapalım?
Gidelim gidelim. Daha ben sana neler yapıyorum bak.
Ne tarafa gidiyoruz?
Şurada bizim kayınçonun çadırı var. Oraya gideceğiz.
Bu da benim oğlan çalışmaktan geliyor.
Soralım bakalım çalışmaktan mı geliyor?
Yapıyorum.
Kurbanlığı gütmekten yoruldum. Bugün de çok kaytardım ya.
Gördün mü bak nasıl çalışıyor?
Lan biz de burada işte çalışıyor diye seviniyorduk.
Daha soracağım bir şey varsa sor.
Bir sor bakalım, geçen bir tane koyun kaybolduydu. Nereye gitmiş?
Hallet.
Ya o dereye düştü diyorlar. Ya biz onu arkadaşlarla kestik yedik.
Gel lan buraya.
Ulan bu senin iş var ya çok düzen bozar ha.
Ben normalde bıraktım da senin hatırına yapıyorum.
Geldik çadır işte. Ne söyleyeceksen söyle şimdi.
Ya benim hanıma sorsun bakalım, memnun muymuş hayatından?
Ya emin misiniz? Böyle işlerde genelde sıkıntı çıkıyor ama.
Sor sen sor.
İyi, siz bilirsiniz.
Ya Allah Allah, bıktım şu hayattan ben ya. Çadır hayatından artık usandım. Yeterse yeter artık. Ya ben de rahat etmek istiyorum eş dost gibi.
Ulan biz de ne güzel diyoruz ki işler yolunda diyoruz. Görüyor musun işte?
Ya bazen de doğruları bilmemek en iyisi.
Ben gideyim o zaman ya.
Kardeş sen git git. Biz böyle halimizden memnunuz.
Zaten memnun olduğunuz için böyle şeyler başınıza geliyor da neyse. Mesaj vermeye gerek yok.